Elementi, su. Niteliği, öncü. Yönetici gezegeni, ay, duyguları ve ruhsal durumları yöneten gök cismi. Renk, beyaz. Gün, pazartesi, perşembe. Uğurlu sayılar, iki, üç. Uğurlu taşları, akuamarin, ay taşı, kuvars kristali, safir taşı, zümrüt. Vücutta tekabül ettiği yer, göğüs, mide. Olumlu özellikleri, yardımsever, sabırlı, merhametli, anaç, romantik, koruyucu ve hassas, besleyen, büyüten, derin duygular, güçlü annelik duygusu, fedakar, sezgi sahibi, başkalarının ihtiyaçlarına duyarlı. Olumsuz özellikleri, dedikoducu, burnu havada, ketum, aşırı duyarlı, fazla rekabetçi, duygusal konularda takıntılar, huzursuzluk, çok çabuk değişen ve endişelenen, yersiz korkular, aşırı boğucu. En sevdiği şeyler, gurme yemekler, salon sporları, ev partileri, çocuklar, müze ve sanat galeriler, evde yapılan hobiler, denize girmek, sevdiklerine yardım etmek. Nefret ettiği şeyler, pejmürde giysiler, ulu orta konuşmak, acele ettirilmek, yabancı insanlar, özel hayatını anlatmak. Gizli tutkuları, arkadaşlarına ve ailelerine göz kulak olmak. Güçlü yanları, sebatkar, hayal gücü yüksek, sadık, duygusal, sempatik, ikna gücü yüksek olmaları. Zayıf yanları, bunalımlı, kötümser, şüpheci, manipülatif olmaları. Yengeç burcunu tanımlayan söz, kendimi hissettiklerimde arıyorum. Burçlar üç farklı niteliğe göre gruplanır: öncü, değişken ve sabit burçlar. Yengeç burcu dört öncü burçtan biridir. Bu burçlar mevsimleri başlatır. Koç, baharı, yengeç, yazı, terazi, sonbaharı, oğlak ise kışı başlatır. Bu burçlar özgün olmayı severler ve yaptıkları her şeyde birinci olmayı isterler. Akım belirleyicidirler, arkadaş ortamlarında partileri, organizasyonları onlar başlatır. Yengeç burcu, tıpkı akrep ve balık gibi su elementine bağlıdır. Zodyak'ın ilk su burcu olduğu için, duygu denizinin ve yaratıcı suların akmasını sağlayan bir nehir gibidir. Yengeç burcu insanları etrafındaki herkesin mutlu olmasını ister. Yengeç gezegen döngüsü etkisi altındayken ailemizle ve sevdiklerimizle vakit geçirme ihtiyacı hissederiz. Duyguları ve kalpleri tarafından yönetilen yengeçler kalabalığa karışmakta güçlük çekerler. Yengeç burcu dünyaya en yakın, duygularımızı en çok etkileyen, iç benliğimizi yöneten, derin arzularımızı ve duygusal isteklerimizi ortaya çıkaran bir gök cismi olan ay tarafından yönetilir. Ay döngüsünün fazları yengeçlerin içsel gizemlerini derinleştirir ve onların kontrolü dışında kısa süreli duygusal örüntüler yaratır.
Hayatlarının ileriki dönemlerinde ruhsal çalkantılar nedeniyle sabırsızlık, sevgisizlik, bencillik, kendine acıma veya manipülasyon gibi huylar ortaya çıkabilir. Öte yandan hayatlarından memnun oldukları dönemlerde başkalarına yardım etmeyi, çatışmadan kaçınmayı severler. Yengeç enerjisi, tıpkı bir yengeç kıskacı gibi, iş güvenliğinden aile üyelerine kadar rahatlığa dört elle sarılmamıza sebep olur. Ayrıca tıpkı yengecin evini sırtında taşıması gibi, yengeç burcu insanları da nereye giderseler gitsinler kendilerine güvenli ve rahat bir ortam yaratmaya çalışırlar. Değişim, kök salmayı seven bu burcu huzursuz eder. Yengeç burcu gezegen geçişi sırasında kendimizi duygusal ve nostaljik hissedebiliriz. Duygular ve sezgiler mantığın ve zekanın önüne geçer. Bu dönemler kendimizi ve sevdiklerimizi beslememiz gereken dönemlerdir. Yengeç enerjisi ruhun gıdasıdır ve bir kez bu gıdanın tadına baktığınızda sakinleşmiş, doymuş hissedersiniz. Su grubuna ait olan yengeç burçları duygusal yapıları ve ailelerine düşkünlükleriyle bilinirler. Annelik denildiğinde yengeç burcu akla gelir. Her zaman kendinden önce sevdiklerinin ve çocuklarının güvende olmaları onlar için önemlidir. Sevgiye, güvene çok değer verirler. Bu verdikleri değeri de aynı şekilde karşı taraftan beklerler. Hiç karşılık beklemeden kendilerine adayabilirler. Onlar için her şeyin huzur içinde ilerlemesi önemlidir. Hisleri çok kuvvetlidir. Duygusal hayatlarında hep güven arayışı içindedirler. Bu durum bazen kıskanç olmalarına neden olabilir. Duygusal olmaları bazen karamsarlığa sürükleyebilir. Kırılgan yapıları olduğundan kimseye belli etmeden içerleyebilirler. Zaman zaman içlerine kapanabilirler. Ne yaşadıkları dışarıdan anlaşılmasa da içlerinde büyük fırtınalar kopuyor olabilir. Milliyetçi duyguları ön plandadır. Yaşadığı ülkeye, bölgeye sahip çıkarlar. Gelenekselci yapıları vardır. Köklerinden getirdikleri gelenekleri sürdürmeyi severler. Eski her zaman onlar için bir yol göstericidir. Bu eskiye bağlılık bazen modern dünyaya şüpheci bakmalarına neden olabilir. Yuva kurmak yengeç burçları için önemlidir. İçgüdüsel olarak bu eğilimde olmaları bazen hatalı tercihler yapmalarına neden olabilir. İyi niyetleri suistimal edilebilir. Dostluk ilişkileri önemlidir. Evlerinde vakit geçirmeyi, misafir ağırlamayı severler. Yemek yapmaya yetenekleri vardır. El lezzetleri mükemmeldir. Muhtemelen birine yemeğe misafirliğe gidiyorsanız bu yengeç burcu olmalıdır. Kesinlikle doymadan kalkamazsınız.
Zodyaktaki dördüncü burç olan yengeç, insanın evriminin ve evrende edindiği konumunda dördüncü aşamasını sembolize eder. Yengeçteki temel ihtiyaç bireysel yaşamsal güdülerin üzerine kurulmamıştır. Yengeçin temel güdüsü insan türünün sürekliliğini sağlamaktır. Verimlilik, doğurganlık ve besleme özellikleri yengeçin sembolizması içindedir. Başka bir deyişle, yengeç kendi kimliğini bir ailenin parçası olarak geliştirmek ve tanımlamak ister. Etrafındaki insanları bir şekilde doyurmayı temel amaç edinen yengeç, şefkat, vericilik ve esirgeme konusunda da çok gelişkindir. Yengeç üzgün olduğu zaman kendini yeme verir, dolayısıyla bu burcun kilo almaya yatkınlığı fazladır. Aile kavramına verdiği değer sonucunda, koleksiyonculuk, tarih ve jinekoloji ilgi alanları arasındadır. Yengeç öncü nitelik özelliklerini taşıdığı için eyleme yatkındır. Amaçladığı hedefe şu ya da bu şekilde ulaşır. Kuvvetli bir irade sahibi olan yengeç, kendi duygusal hassasiyetini bildiği ve emniyet arayışında olduğu için, hiçbir zaman hedefine direkt olarak gitmez. Yan yan giden yengecin tipik özelliği gibi yengeç burcu insanları da hedeflerine yan yollardan ulaşmayı ve kontrol altında tutmayı tercih ederler. İnsan ilişkilerinde de direkt taleplerden çok, duygusal yaklaşımlarla ihtiyaçlarını ortaya koymayı tercih eder. En ufak bir tatsızlıkta, yengecin kabuğuna çekilmesi gibi, kendini iç dünyasına çeker ve emniyeti tekrardan sağlayıncaya kadar orada kalmayı tercih eder. Başarılı olamayacağını düşünen ya da tehdit altında olduğunu hisseden yengeç, daha uygun şartların doğması için sabırla bekler. Yaşamdaki deneyimlere karşı gösterdiği reaksiyon her zaman için duygusal temellidir. Yengeç ne yapacağına karar vermeden, eyleme geçmeden ve mantık çerçevesinden değerlendirmeden önce, duygularını, hissettiklerini değerlendirir. Yengeç insanları genellikle sabırlı yapıları, güvenli adımları, diğer insanlarla kurduğu olumlu bağlar neticesinde başarılıdırlar. İnsani duyguların, içgüdülerin sembolü Ay, Yengeç burcunun yöneticisidir. Bir yengeçin en önemli dezavantajı duygularına esir olabilmesi, kendini duygu, his dünyasından çıkartmakta zorlanmasıdır. Özellikle kendi hayatı, kişisel ihtiyaçları ve meselelerinde oldukça çekingen ve utangaç bir davranış biçimi vardır. Yengeçin tam olarak kendini açabilmesi, başka bir deyişle teslim olabilmesi için, karşısındakine yüzde yüz güvenmesi ve hiçbir tereddüdünün kalmaması gerekir. Aşırı duygusallığını ve utangaçlığını kontrol altına alabilen yengeç bireylerde, sezgiler gündelik hayatın yararlı bir aracı haline alır. Tutucu, biriktirici ve toplayıcı bir doğası olan yengeç, acı tecrübelerini, deneyimlerini de unutmakta oldukça zorlanır.
Aynı şekilde biten ilişkileri hatırlamamak, unutabilmek de yengeç için oldukça güçtür. Bunun yanında insan ilişkilerinde karşısındakine sorumluluk duygusuyla sahip olma duygusu arasındaki ayrımı yapmakta yengeç için oldukça zaman alır. Eleştiriye, hatta yapıcı eleştiriye bile tahammülü olmayan yengeç, duygusal anlamda çöküntü yaşayabilir. Bu çöküntüler, uzun zaman kendini dış dünyaya kapatması, hayattan uzaklaşması, depresyon, isteksizlik gibi neticelerin doğmasında ve özgüven eksikliğinin ortaya çıkmasında temel etkendir.